Gelin hanım, şu anda hangi yemeği yapıyorsun?
Portakal çanağında kereviz hazır sayılır.
Kerevizleri rendeledikten sonra içine neler koyduk?
Rendeledik, sarımsak koyduk, tuz koyduk, yoğurt koydum. Mayonez koymayacağım, sevmeyen olur, ağır olabilir.
Bak kayınvalidesini düşündü. Ben mayonez sevmediğim için.
Gerçekten kayınvalideni mi düşünüyorsun?
<laughs>
Portakal çanağına girecek kerevize ezdiği cevizleri ekleyen yarışmacımız lazanya için doğradığı kapya biberleri kavrulan tavuk etlerine karıştırıyor.
O benden hemen.
Bak mikser bu ne biliyor musun? Şerife teyzenin bu niye getirdik onu biliyor musun?
Neden?
Şerife teyze niye getirdik?
Tık kafaya. Onu da duy kepçe.
Beni kovalamak için mi?
Kafaya.
Bakabilir miyim anneciğim? Çok güzel kepçeymiş. Ara yemeklerine devam eden yarışmacımız guacamole için avokado soyuyor. Tavuk sosun içinde neler var gelin hanım?
Soğan kavurdum. Arkasından tavukları, çok ince doğranmış tavukları attım. O kavruldu. Biber koydum. Şu anda biraz suyunu çekmesini bekliyorum. Baharatını atacağım.
Peki bonfilenin marinesinde neler var?
Şu anda taze kekik var. Karabiber, tane karabiber var ama dövülmüş. Ve zeytinyağı.
Şimdi ne yapıyorsun?
Avokadoları eziyorum.
Anneciğim, sen hiç guacamole sos yedin mi?
Nerede yiyeyim biz de onlar bizim dağlarda çiğdem bitiyordu, navruz bitiyordu, madımak bitiyordu.
Guacamole için avokadolardan sonra sarımsak rendeleyen yarışmacımız üzerine limon sıkıp maydanoz doğruyor.
Kulak koma öyle hiç yemedim. Ne olduğunu bilmiyorum.
O nerenin yemeğiymiş? Anlamadım. Ben hiç yemedim. Nasılmış o yemek? Guacamole.
Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Avokadonun yanına çıtır cips yapacağım.
Çıtır cipsin lavaşlarını da evden mi getirdin?
Evden getirdi onlar.
Anneciğim, kaç gelinin vardı senin?
Bir kızım var, iki oğlum.
Kayınvaliden öbür geliniyle daha yakın galiba.
Onunla beraber aynı binada yaşıyorlar.
Anneciğim, onu daha çok mu seviyorsun?
<laughs> Bilemiyorum.
Hayır, aynı seviyorum gelinleri. Gözden ırak, gönülden uzak. Ben seni yalnız sevmişim, eyvah.
Eyvah! Anneciğim, sana uzak diye Suzan'ı daha az mı seviyorsun?
Yo ama görüşüyoruz ki sık sık gidiyoruz.
Olur mu? Yok, hayır, hayır, hayır. Görüşüyoruz biz yani.
O geliyor bize.
Dilimlenen lavaşlar cam tepsiye alındıktan sonra zeytinyağı ve baharatlarla birlikte fırına veriliyor. O iki havlu ne için gelin hanım?
Sürekli elimi silme ihtiyacı hissediyorum. Çok yıkadığım için kurulamam gerekiyor.
Önlüğüne de bakabilir miyim? Zuhal Hanım'a yaptığın önlük de çok güzeldi.
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun?
Brokolileri yıkıyorum. Onları soslayıp fırına atacağım.
Brokoliler yıkandıktan sonra doğranan renkli Kaliforniya biberleriyle birlikte fırın tepsisine alınıyor. Yanında közlenecek sarımsaklar folyoya sarılıyor. Gelin hanım, yemek yapmayı Şerife teyzeden mi öğrendin?
Ben Koyma Suzan, Suzan.
Şerife teyzeyle yemeklerimiz benziyor aslında.
Aynı yemek, aynı tutuyor. Aynı biz birbirimiz.
Düdüklüde ne vardı gelin hanım?
Düdüklüde et var. Bir saatimiz oldu mu?
Ara yemekte sunulacak brokoli ve biberlerin tuzu ayarlandıktan sonra fırına veriliyor. Gelin hanım elindeki nedir?
Zamanlayıcım.
Kaç dakikaya ayarladın?
25 dakika pişecek brokoli.
Gibst du mir? Dankeschön, Dankeschön.
Danke schön. Nine.
Gibst du mir?
İşte bu Çeçen gücü. Hanımlar, kalan süreniz 1 saat 45 dakika.
Geçen süreyi söylesen bana.
Bir saat mi kaldı? 1,5 saat mi oldu başlayalı?
45 dakika bitti bile anneciğim. Çok iyi gidiyorsun gelin hanım.
İyi gidiyorum değil mi? Lazanyanın beşamel sosunu yapıyorum. Bunun sosta beklemesi önemli. Bir miktar sosta bekleyecek.
Lazanya için kavrulan tavuklu harcına pul biber, nane, karabiber atan yarışmacımız konserve domates ve biber ekliyor.
İyilik sevindim. Artık ben gideyim.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Şerife teyzemizi de uğurladık. Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Beşamel sos yapıyorum. Lazanyanın beşamel sosunu yapıyorum.
Nihayet lazanyaya geçtik mi?
Evet.
Anneciğim, dün 8 puan vererek taktik mi yaptın?
Taktik değildi. İlk günde 7 verdi.
Ama kayınvaliden yatırım yaptım dedi.
Ama ilk günde 7 verdi. Demek ki yatırım değil.
Dünkü yemekleri kayınvaliden dışında kimse beğenmedi.
<laughs>
Şimdi Aynur Hanım bugün yarışacağı için Remziye Hanım'a o puanı verdi. Yani zemini hazırladı kendine.
Herkes bana diyordu ama gününü oynadı diye. Aynur Hanım da kendi gününü oynadı. Sekizlik masa mıydı o öyle? Benimki daha güzel masaydı.
Lazanyanın beşamel sosu için tereyağında kavrulan una süt ekleniyor. Beşamel sosun içine neler koydun gelin hanım?
2-3 kaşık tereyağı koydum. 1 litre süt, 3 bardak, 3 kaşık un. Şu anda koyulaşmasını bekliyorum.
Beşamel sosa lezzet vermek isteyen yarışmacımız şimdi de muskat rendeliyor. Suzan, son gün yarışmak avantaj mı, dezavantaj mı?
Ya ben aslında haftanın sonuna kalmak istemiyordum. Çünkü kayınvalideler çok birbirlerine kinleniyorlar o günlerde, öyle söyleyeyim. Muskat kaçtı içine anne. Onu kaşıkla şey yaparsan içinden alırsın anne.
Eyvah, muskatı bulamıyor.
Koyarken, lazanyaya koyarken o kaba kaba şey yaparım ben.
Gelin hanım, çorba için patates ve kabak mı doğrayacaksın?
Patates ve bir kabak. Bu haşlanıyor. Diğer tarafta sosunu hazırlayacağım.
Bu arada çok hızlısın gelin hanım, maşallah.
Ya elim hızlıdır, evet.
Kaç yıllık evlisin?
Ben 19 yıl oldu. 19.
Kocanla nasıl tanışmıştın?
Şöyle ablamın eşi, kuzenler. Dolayısıyla aynı evlerde denk gelmişliğimiz oldu. Yani akrabalık olduğu için aynı evlere denk gelmişliğimiz oldu. Şu şeye bakın.
Eyvah, yandı mı yoksa? Eyvah, cipsler yanıyor.
Oraya niye bakmadık?
Yandı yandı, cipsler yandı.
Ay.
Şu kısmı kullanabiliriz.
Oh my God.
Anneciğim, biten yemeklerin üstünü çizelim istersen. Mesela avokado sos bitti.
Ha anne. Lazanya birazdan bitecek.
Portakal çanağında kereviz bitti mi?
Portakalları servis esnasında kesebilir miyim? Sadece çanak şeklinde keseceğim. Olmazsa şimdi keseceğim.
Süre bitmeden çanağı hazırlamak zorundayız.
Çanağını keseyim. Avokado bitti. Bonfile bitmedi.
Bu kesilecek, bunu karıştırmak zorundayım.
Dövmenin şeyi. Közlenmiş brokoli bitti. Yeşil salata yıkandı. Kabak bitmek üzere. Kabak.
Şimdi neye geçtin gelin hanım?
Ben şu an çorbanın beşamel sos gibi, yani sütle unu kavurdum. Şimdi kabaklar ve
Beşamel sos çok sulu olmadı mı?
o katılaşacak birazdan. Şimdi bunda da patates ve kabak olduğu için o da biraz kıvamlaştıracak. Biraz da bu. Çok bebek maması derler. O yüzden çok kıvamlı değil, biraz akışkan olmasını istiyorum.
Anneciğim, Fatma Hanım'dan korkuyor musun?
Niye korkacağım? Korkmuyorum Allah'tan başka hiç kimseden. Ne korkacağım? Verirse verir, vermezse canı sağ olsun. Biz buraya sizi görmeye geldik, para kazanmaya değil.
Ya öyle.
Gerçekten mi?
E canım, parayı da kazansak fena olmaz anne. <laughs> Etleri süzdüm ben bu arada. Kemik falan çıkar diye böyle yağlı et almıştım. Süzdüm onu çünkü dövmenin içine kemik kaçma.
Bu etleri nerede kullanacaksın?
Onu dövme pilavında kullanacağım.
Hatay dört yol usulü dövme pilavı için haşlanan kemikli etler süzüldükten sonra Hatay'dan gelen yöresel dövmeler düdüklü tencereye alınıyor.
Enişteme selam buradan. O bana gönderdi dövme, Antakya'dan geldi.
Bu dövmeler Antakya'dan mı geldi?
Antakya'dan geldi. Oradan bana kargoyla sağ olsun gönderdi.
Bu pilavın diğer pilavlardan farkı ne?
Şimdi onun dövmesi hem özel, özel bir dövme. Kabuğu, yani buğdayın kabuğu birkaç kere alınmış.
Bu dövmelerin özelliği neydi?
Birkaç kere alınmış. Yani özel bu pilav için.
Hatay dört yol usulü dövme pilavı.
Evet, 4 yol.
Ne suyu kullanıyoruz?
Et suyu, yağlı et suyu. Bu pilavın özelliği tereyağı. Sonunda en son şehriye ile tereyağı kavuracağım. Esas bomba o zaman oluyor.
Dört yol usulü dövme pilavı. Onu nasıl oluyormuş? Dövme pilavı ne? Bildiğimiz pilav herhalde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.